Yeni bir hafta gördüğünüz gibi sayıda dokuz kişi düştü. Esra'ya da veda ettik.
Herkesin korktuğu yarışmacılardan bir tanesiydi.
Gerçekten çok üzgünüm Esra elendiği için.
üçte üç yapan bir Ayyüce'yi yazmak yerine üçte sıfırlık bir performansı yazmak istedim.
Görmek istediklerimizi görürüz hayatta. MasterChef'te zaten hayatın bir parçası olarak ilerliyor.
Ben Tanya'ya bile oy vermiş insanım. Onu potaya gönderdim ben.
Dürüst olduğumuz sürece istediğimiz her şeyi yapmakta özgürüz.
Dürüst olmadığımı kabul etmiyorum ben.
Ben Esra ablanın hiçbir zaman arkasından konuşmadım. Direkt olarak ne söylemem gerekiyorsa yüzüne karşı söyledim. Bence kulis çeviriyorlar. Esra abla haksız yere gitti.
İstediğim insana oy veririm, istediğim gibi davranırım.
Biz senin yaptığın oyunu bozuyoruz, o kadar.
Ben siz miyim oyun yapacağım abi? Ben siz miyim oyun yapacağım?
Bugün günlerden mantı.
Boşnak mantısı yapacaktım da vazgeçtim ya.
Ben yapacağım hadi.
İyi bir mantı için neler olmalı? Mantı hamuru çok ince açılmaz.
Ben bugün alacağım kaptanlığı.
Mantı harcı sulu olmaz.
Gerçekten çok istiyorum, inşallah alırım.
Mantı unlu bir vaziyette suya atılmaz. İyi yoğrulmamış bir hamurdan mantı çıkmaz.
Zaten yağlamadan bir vukuatım var, artık bu sefer almalıyım.
Bak bu tüyolar her yerde yok. Bunlar özel bilgiler. Dişime mantı geçerse tabağa bırakırım.
Yetişmeyecek Sefa o.
Kim nerenin mantısını yapıyor? Özgür.
Boşnak mantısı şef.
Ayyüce.
Tava mantısı.
Ebru.
Kayseri mantısı.
Kayseri mi? Hı hı. Emin misin?
Serhat.
Şefim ben Kayseri kızarmış mantı yapıyorum.
Bu nasıl bir mantı Serhat?
Eray.
Bolu mantısı.
Emin misin bu Bolu mantı?
Barbaros.
Samsun mantısı yapıyorum şef.
Emir.
İzmir şef. Sen nasıl bir mantı yapıyorsun? Bu anne usulü şef.
Sefa.
Tepsi mantı.
O da Kayseri.
Oo, siz Sefa'yla kapışıyorsunuz.
Evet.
Ayyüce neyin içinde pişiriyorsun sen?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
MasterChef bu akşam T V sekizde.